Merhabalar arkadaşlar, ben Lif Rüyam sayfasından Aysun. Ee, kanalımı yeni açtım. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Bugün sizler için bir tutacak yapacağım. Aslında bu e, liften uyarlanma bir tutacak. Grisini burada görüyorsunuz. Ee, şimdi de yeşiliyle yapacağım inşallah. Şimdi arkadaşlar yedi adet zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. İlk yaptığımız zincire birleştiriyoruz. Şimdi burada dört dolgulu bir fıstık yapacağız hemen. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç adet zincir. Ortaya doğru toplanmasın, düzgün dursun diye ben üç zincir çekiyorum. iki, üç, dört. Tekrar üç zincir. bir, iki ve üç. dört, bir, iki, üç. Şimdi arkadaşlar yeşilimize bir düğüm attım. Buraya bağlayacağım şimdi. beş dolgulu fıstık yapıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi iki zincir. Aynı yere bir tane daha fıstık yapıyoruz. Yine beş dolgulu. iki, üç, dört ve beş. Şimdi iki adet zincir çekiyoruz. bir, iki. Daha önce yaptığımız beyaz fıstığın üst kısmına üçte çektiğimiz bir trabzan yapacağız. bir, iki. Yine bir fıstık. Zincir boşluğuna üç, dört ve beşten oluşan bir adet fıstık. Fıstığımızı kapatıyoruz. iki zincir. Yine aynı yere bir tane daha fıstık. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi iki zincir. Trabzanı tekrar söyleyeyim. Altta yapılan beyaz fıstıklarımız vardı. Onların tepe kısmına giriyoruz ve üçte çekeceğiz. bir, iki ve üç. Tekrar iki zincir. Buraya yine beşte oluşan bir fıstık yapıyoruz. üç, dört ve beş. Kapatalım. Bu sıra bu şekilde. Bunu bitirip hemen gelelim ikinci sıraya. Şimdi arkadaşlar son trabzanı yaptıktan sonra iki adet zincir çektim. İlk yaptığım fıstığın tepesine birleştiriyorum ve e, zincir boşluğuna kayıyorum. Bir zincir. Şimdi buraya yine beş dolgudan oluşan iki, üç, dört ve beş bir fıstık yaptık. Kapattım. Tekrar iki zincir. Yine beş dolgu. bir, iki, üç, dört ve beş.
Kapatalım. iki zincir. Şimdi daha önce altta trabzan çekmiştik. Bu trabzandan önceki zincirin üzerine tekrar üçte çektiğimiz bir adet trabzan, iki zincir, trabzanın diğer tarafına, zincirin üzerine tekrar üçte çektiğimiz bir adet trabzan ve şimdi iki zincirden sonra fıstıkların üzerine geçiriyoruz. <clears throat> iki, üç, dört ve beş. beşte yaptığımız bir fıstık, iki zincir, aynı yere bir, iki, üç, dört ve beş. Tamam. Şimdi iki zincir. Tekrar daha önce yaptığımız iki zincirin, trabzanın yanındaki iki zincirin üzerine üçte çektiğimiz bir adet trabzan, iki zincir, diğer tarafına bir, iki zincir. Şimdi fıstıkların üzerine geçiyoruz. Bu fıstıkların iki fıstığın ortasına beşte çektiğimiz bir adet fıstık, üç, dört, beş. Kapatıyoruz. iki zincir. Aynı yere yine beşte çektiğimiz bir adet fıstık, üç, dört ve beş. Fıstığımızı kapatalım. iki adet zincir. Tekrar trabzanımızın bu tarafına üç, bir dakika, üçte çektiğimiz bir adet trabzan, iki zincir, diğer tarafına. Bu sırayı da bu şekilde yapıp geliyoruz. Şimdi arkadaşlar ben son trabzanımı yaptım. iki zincir çektim ve şimdi ilk yaptığımız fıstığın tepesine birleştiriyoruz. Sonra zincir arasına kayıyoruz ve bağlıyoruz. Şimdi buraya beş dolgudan oluşan bir adet fıstık. iki, üç, dört ve beş. Kapatalım fıstığımızı. iki adet zincir. Yanına aynı yere bir adet daha fıstık. beş. Kapattım. Şimdi tekrar burada iki trabzan olmuştu. İlk sırada tek trabzan, ikinci sırada iki trabzan. Burada üçe çıkacak trabzanlarımız. Ee, ilk trabzandan önceki zincir boşluğuna üçte çektiğimiz bir adet trabzan yapıyoruz. iki zincir. İkinci boşluğa tekrar üçte çektiğimiz bir trabzan, iki zincir. Üçüncü boşluğa da bir trabzan yaptıktan sonra üç adet oldu trabzanımız. Şimdi iki zincir ve buradaki Ee, fıstıkların üzerine tekrar ikili fıstık yapacağız. Kapatalım. iki zincir, ikinci fıstığımızı yapıyoruz aynı yere. iki, üç, dört ve beş. Kapatalım. iki zincir. Tekrar anlatıyorum. Bu ikili trabzanın üzerine üçlü olacak şekilde boşluklarına birer tane daha trabzan yapıyoruz. Üçte çektiğimiz bir trabzan. iki zincir. Şimdi ikinci trabzanım da bitti. Şimdi üçüncü trabzanım. iki zincir. Buradaki fıstığın üzerine iki fıstığın arasına tekrar ikili fıstık. Yine beşte çektiğimiz iki zincir. Aynı yere bir fıstık daha. üç, dört ve beş. iki zincir. Tekrar üçte çektiğimiz bir adet trabzan, iki zincir. Tekrar üçte çektiğimiz bir trabzan, iki zincir. Yine üçüncü trabzanımı yapıyorum. iki zincir. Aynı fıstıkların üzerine beşte çektiğim. Şimdi arkadaşlar ikinci fıstığımı da tamamladım. iki zincir. Neredeyse yarıya kadar geldik. Ben bu sıra, sırayı tamamlayıp geleyim. Ben son trabzanımı yaptım. iki adet zincir çekiyorum ve ilk yaptığım fıstığın üzerine birleştiriyorum. Şimdi dördüncü sıramıza geçtik. Kaydırma tekniğiyle hemen yana geçtim. İkili fıstıkların üzerine. Tekrar buraya beş dolgulu bir adet fıstık yapıyoruz. dört, beş. Kapatalım. iki zincir. Aynı yere üç, dört ve beş dolgulu bir adet fıstık. iki zincir. üç adet trabzanlı bir boşluğumuz vardı burada. Aralarında bir, iki, üç, dört tane boşluk var. İlk boşluğun üzerine bu sefer trabzan değil fıstık yapıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Kapatalım. iki zincir. Kapattım. Şimdi trabzan sayımız alt sırada üç adetti. Bir tane fıstık yaptığımız için iki adete düşecek.
İkinci fıstığı da yaptım. İki zincir. Son boşluğa da tekrar fıstık yapıyoruz. Bu ikili fıstıktan önceki boşluğa fıstık yapıyoruz. Tek fıstık. iki, üç, dört ve beş. Kapatıyorum. iki zincir. Tekrar şimdi ikili fıstıkların üzerine geldik. Oraya da iki adet fıstık. üç, dört ve beş. Kapatalım. iki zincir. üç, dört ve beş dolgulu fıstık yine. iki zincir. E, alt sıradaki trabzanlı sıramızın ilk boşluğuna, buradaki ilk boşluğa fıstık yapacağız. bir, iki, üç, dört ve beş. Kapatalım fıstığımızı. iki zincir. İlk trabzanımızı yaptım. Boşluğa tekrar ikinci trabzanımızı yapıyorum. iki zincir. Son boşluğa dört adet boşluk vardı. İlkine fıstık yaptık. İkinciye trabzan, üçüncüye trabzan ve son boşluğa da fıstık yapıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Kapatalım. iki zincir. İkili fıstıklarımızın üzerine yine ikili fıstık. dört ve beş. Son kez göstereyim. Bu sırayı bitirelim. iki, üç, dört ve beş. Kapattım. Trabzanlarımızın üzerine ve ilk boşluğuna bu sefer trabzan değil fıstık yapıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Kapatayım. iki zincir. Şimdi şu sıradayız. Önce üç trabzana çıktık. Sonraki sırada bu trabzan boşluklarına tekrar trabzan değil fıstık yaparak gideceğiz. Trabzanlar azalıyor, fıstıklar artıyor yani. Dördüncü sıramızda tamamladım, geldim ben. Son fıstığımızı da yaptım. İki zincir çektim. İlk yaptığımız fıstığın üzerine birleştiriyorum aynı şekilde. Şimdi kaydırma tekliği hemen yana geçiyorum. Ve tekrar fıstık. üç, dört ve beş. Fıstığımızı yaptım, kapattım. iki zincir. Akşam olduğu için şimdi fark ettim. Biraz gölgem düşüyor.
iki. Şimdi dört, son sıramıza geçtim. bir, iki, üç, dört ve beşinci sıradayız. İkili fıstıklarımız üzerine yine iki fıstık yaparak devam ediyoruz. üç, dört ve beş. Kapatıyorum. iki zincir. Ee, daha önce yaptığımız fıstıkla bu ikili fıstıkların arasındaki boşluğa tekrar bir fıstık yapıyoruz. iki, üç, dört ve beş. Kapatalım. iki zincir. Burada iki trabzanımız vardı. Şimdi tek trabzana düşecek burası. Buradaki ilk boşluğa, üç tane boşluğumuz var. İlk boşluğa fıstık yapıyoruz. Fıstıklar gittikçe artarken trabzanlar azalıyor. iki, üç, dört ve beş. Kapatalım. iki zincir. İki trabzanımızın arasına bir adet üçte çektiğimiz trabzan. Kapattım. Şimdi önceki fıstığımızdan bir önce gelen boşluğa beşte çektiğimiz bir fıstık yapıyoruz. Aynı şekilde fıstık yaparak gidiyoruz. Buraya da ikili fıstık, tekli fıstık, tek fıstık. Şimdi devam edelim. dört, beş. iki zincir. İkili fıstığımızın üzerine geldik. iki, üç, dört ve beş. Kapatalım. iki zincir. Yine aynı boşluğa bir adet fıstık daha. iki, üç, dört ve beş. Kapatalım. iki zincir. Daha önce yaptığımız fıstık vardı. Ondan önceki boşluğa, zincir boşluğuna yine bir fıstık yapıyoruz. iki, üç, dört ve beş. Kapatalım. Trabzanımız teke düşecek bu sırada. Önceki boşluğa da yine fıstık yapıyoruz. Fıstıklarımız her sırada artıyor. Trabzanlarımız azalıyor. beş. Kapatalım. iki zincir. iki trabzanın arasındaki boşluğa yine bir trabzan. iki. Önceki fıstıktan önceki boşluğa e, yapıyorum hemen bir fıstık. üç, dört ve beş. iki.
Şimdi yine iki fıstık arasına tek fıstık, üç, dört, beş kapatalım. Köşelerimizdeki yere geldik. Bu sırada aynı bu şekilde bitecek. Bittikten sonra son sıramız olan beyaz kısma geçeceğiz. Ben bitirip döneyim. Şimdi geldim arkadaşlar, bitirdim hepsini. Şimdi en son bu çerçeve kısmını yapacağız. Şöyle e, yeşilin çiftli olarak yaptığımız kısmın ortasından başlıyorum. Şöyle düğüm yapalım. Buraya bağlayalım. <clears throat> Buraya dörtlü bir fıstık yapıyorum. Dört batımlı. Kapatalım. bir, iki, üç zincir. Küçük bir pipirik yapalım. Hemen aynı yere tekrar bir fıstık daha yapıyoruz. iki, üç, dört. Kapatalım. Tekrar bir, iki, üç zincirle yaptığımız küçük bir pipirik. Yan tarafa geçiyoruz. Her boşluğa fıstık yaparak gidiyoruz. iki, üç, dört. Kapatalım. iki, üç. Aralarda zincir çekmiyorum. O zaman bu etrafı marullanıyor zincir çekersem. Kapattım. Şimdi trabzanların üstünde iki tane boşluk vardı. Şimdi ilk boşluğa yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Kapattım fıstığı. Şimdi pipirik yapmadan üç zincirimi çekiyorum yine. Aşağı iniyorum. Dibine indim. Tekrar bir, iki, üç zincir. üç zincirle buradaki trabzanların olduğu kısımlar vardı. Şimdi şu boşluklara zincirle bataraktan aşağı doğru ineceğim. Şu görüntüyü vermeye çalışacağız. Şimdi ilk trabzanın yanından şöyle tam köşe kısmından karşıdan çıkarak bu yaptığım zinciri buraya birleştiriyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir. Yine şuradaki boşluktan giriyorum. Buradan çıkıyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç. Aynı şekilde şöyle daha net görün diye uğraşıyorum. Şöyle bir, iki, üç. Yine aynı şekilde şuradan girip buradan çıkıyorum. bir, iki, üç. Şimdi şu beyaz fıstığımızın tepesine iniyoruz. Tepesine bağladıktan sonra bir, iki, üç zincirimizi çekiyoruz. Şimdi karşı tarafa geçtik. Yine buradaki boşluktan girip buradan çıkıyoruz. Bir dakika olmadı. bir, iki, üç. Tekrar buradan girip buradan çıkıyorum. bir, iki, üç. Aynı şekilde şöyle yaklaştırayım. bir, iki, üç. Yine aynı şekilde bir, iki, üç. Zincirimi çektim. Şimdi son kısma geldik. Buraya batıyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Şimdi en son yaptığımız ve pipirik yapmadığımız fıstık vardı. Bunun tepesinden girip bunu çekiyorum. İkisini birleştireceğim. Şimdi bir, iki, üç zincirden oluşan zincir yaptık. E, pipirik oluşturacağız burada. Pipiriğimi yaptım. Şimdi e, şuradaki boşluk vardı, zincir boşluğu. Oraya da fıstık yapıyoruz. bir, iki, üç. İki fıstık arasına bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç. Bu arada ipimi de içeriden çıkarttım. Bu şekilde geliyor. üç zincirimi yapmıştım. Pipiriğimi oluşturuyorum. Kapattım. Tekrar diğer fıstık arasına iki, üç, dört. Kapatalım. bir, iki, üç. Kapattım. Şimdi bu çift fıstığın olduğu kısma geldik. Aynı burada başlangıçta yaptığımız gibi orayı yine çift fıstık yapacağız. bir, iki, dört. Kapatayım. Aynı yere tekrar bir fıstık daha. Kapattım. bir, iki, üç. Pipirimizi yapalım hemen. Burayı tekrar göstermek istiyorum. iki, üç ve dört. iki, üç, Şimdi buraya geldim. Yine aynı yerdeyiz. İki tane boşluk var burada trabzanın iki tarafında. İlk olan yere fıstığımızı yapıyoruz. bir, iki, üç ve dört. Kapatalım. üç zincirimizi çekelim yine. Fıstığın dibine inelim. İndim. bir, iki, üç. Zincirimi çektim. Şimdi buradaki trabzanların dibiyle şu görüntüyü yeniden tekrar vereceğiz. Bu taraftan geçirip bu taraftan çıkarıyorum tığımı. Birleştiriyorum. Yine üç zincir. Yine aynı şekilde şöyle göstereyim size. Şöyle üç zincir. Yine aynı şekilde üç zincir, bir, iki, üç. Tekrar açıyorum. Şuradan çıkıyoruz. bir, iki, üç ve dibe vardık. Şimdi bu fıstığın üstüne şuraya batıyorum. Nerede? Hı. Bağladım. bir, iki, üç. Şimdi yukarıya çıkış başladı. Aynı şekilde buradan bir, iki, üç. Bu boşluktan ve bu boşluktan çıkıyorum. bir, iki, üç. Tekrar aynı şekilde iki, üç. bir, iki, üç. Şimdi yukarıya geldik. Pipiriksiz fıstığımızın dibine batıyoruz. bir, iki, üç zincirle şuradan fıstığın tepesinden giriyorum. Bunu bırakıyorum. Fıstığın tepesinden giriyorum. Bunu buraya bağlıyorum. Biraz arkadan gelsin, çok önde gözükmesin diye bu şekilde yapıyorum. Tekrar üç zincir pipiriğimizi yapalım. Yandaki boşluk vardı. Bu zincirden tam gözükmüyor ama buraya da fıstık yapmamız lazım. bir, iki, üç, dört. Tamam. bir, iki, üç. Aynı şekilde buradan yaparak devam edip gelelim. En son buraya geldiğim zaman sapını nasıl koyduğumuzu göstereceğim size. Şurada pardon. Şurada göstereceğim. Şimdi arkadaşlar buraya kadar yaptım geldim ben. Son orta kısmımızın zincirini de tamamladım. Burada pipirik yapıyorduk. Oraya kadar geldim. Şimdi burada pipirik yapmıyoruz. beş dolgudan oluşan, şöyle kalın güzel dursun diye beş dolgudan oluşan fıstık yapacağım. Kapatıyorum. Tekrar üstüne bir fıstık daha. Toplam yedi adet fıstık yapacağız üst üste.
Ben üçüncü fıstığımdayım. Altıncıyı yaptım. Yedinci sonuncudayım. Bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi kapattım. Arıttıktan sonra aşağıya iniyorum. Ve sıradaki fıstık yerine şimdi bir adet fıstık yapacağım. üç, dört. Bunu kapatıyorum. Şimdi burada şöyle bir ayrık duruş var. Bunu daha düzgün dursun diye bir gerideki fıstığın iki fıstığın arasından şöyle alıyorum. Bunu hem daha sağlam oluyor hem de duruşu daha güzel oluyor. Şöyle bağlıyorum. Diğer fıstığa geçebilirim. üç, dört, dört. Tamam. bir, iki, üç zincir. Pipiriğimi yaptım. bir, iki, üç, dört. Şimdi ilk yaptığım fıstıkla birleştiriyorum. iki zincir. Bitti. Bu şekilde arkadaşlar, şöyle ekran resmi alıp yaparken izleyebilirsiniz. Sizin için de kolaylık olur. Hepimize kolay gelsin.